Evet.
Arkadaşlar uzun aradan sonra kanalıma hoş geldiniz. Biz Dila Tarkan ve Dağhan Doğruer düğünü için neredeyiz? Atina'dayız. Bakın yanımda kim var? Şeyma Subaşı. Aa, en son böyle araba YouTube'u nerede çekmiştik biliyor musun? Bodrum'da.
Bodrum'da.
Sen, ben, baban, annen. Hatırlıyor musun?
Evet, doğru.
Arabada beraber Haluk Akakçe'nin sergisine gidiyorduk. Diğer yanımda da Benan Terzioğlu. <laughs> Tabii önde de Aliciğimiz var.
Hello.
Ali'cim merhaba demek ister misin?
Merhabalar.
Merhabalar. <laughs> Erkeklerin bu YouTube'a karşı olan antipatik hallerine neyse alışığız zaten. <laughs> Şimdi biz geldik. Çok eğlenceli bir 3 gün bizi bekliyor. Zaten eğlence demek sen demek, mutluluk demek sen demek. Çok güzel vakit geçireceğiz. Saçlarını mı değiştirdin sen?
Aynen. Kakül.
Kahkül kestirmişsin.
Ama zaten arada bir yapıyorum arkadaşlar, biliyorsunuz böyle.
Ha, rengi de çok doğal rengine dönmüşsün.
Kaküllerim falan. Evet, kendi rengi tamamen.
Evet.
Havalı duruyor. Daha iyi duruyor.
Havalı durdu. Gözlüklerini de sevdim. Evet böyle tatlı bir ekibiz.
Çok eğleneceğiz.
Uçak ağzına kadar doluydu. Düğün ekibi yani gerçekten inanılmaz sıkışıp geldik ve şu an biz başladık eğlenmeye. Hadi buradan sizi otele ışınlıyorum. Şu an inanılmaz bir kriz yaşadık arkadaşlar. Kredi kartımı kaybettik ve neyse ki Ali yanımda oldu. Ali kartını ver bana falan yaşadı. Ay inanamazsınız ve hani gerçekten arkadaşım olmasa şu an dedim ki ya otele para ödeyemeyecektim. Neyse son dakika çantamda değil montumun cebinde çıktı. Yani böyle bir kriz yaşandı. Neyse geldik şu an tüm düğün halisi.
Yani biz 7'de hazır mı olmalıyız?
Evet, 7.40'da iniyoruz aşağıya.
İnanamıyorum, daha iyi bir karşılama olamazdı.
Aa evet.
<laughs> Evet arkadaşlar, şu saniye geldi Mert, biliyorsunuz.
Aa. Neden ama sebebini anlatır mısın?
Makyaja gidiyorum ben.
Neden yani neden?
Bir de saçların, bir de Mert tam bir böyle şeyden çıkmış gibi değil mi? Sünnet partisinden gelmiş.
Sen
Bak Mert'e bak.
Boşu verme şimdi.
Neyse aşırı hoş olmuş arkadaşlar.
peki neden neden?
Boş poşeti verme şimdi.
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Ben hayır bir dakika neden şu an beni görmeye geldin anlatır mısın?
Sen müthiş bir insan. Aşkım sen müthiş bir insansın. Seni karşılamak için geldim.
Arkadaşlar çünkü hayır yalan söylüyoruz çünkü arkadaşlar Sibil bana yani bugünkü parti kıyafetini taşıttırdı. Ben kendi cüzdanımı bile zor taşıyorum ve cüzdanımı kaybettim.
<laughs>
Senin iki elbisen burada.
Neyse çok şükür yani. Seni çok seviyorum. Çok teşekkür ederim.
Canım benim ya. Neyse biz şimdi bay bay.
Tamam hadi odaya gidip hazırlanıyoruz.
<laughs> Hadi birinci kat bay bay Şeyma, sana da bay bay.
Hadi bir 105.
Oda numaran kaç Şeyma? Ha, tamam. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Evet.
Arkadaşlar yani yaşadığım krize inanamazsınız. Dila'nın düğünü için nasıl zayıfladım bakar mısınız bu arada? Odama çıkıyoruz. Evet banyomu göstermek istiyorum. Böyle tatlı bir banyom var. Ben çok seviyorum böyle banyodan yatak odasının gözükme durumunu. Tabii çiftsen seksi bir durum oluyor. Tek başınaysan işte mimari <laughs> anlamda beğenip susuyorsun. Bugün White Night. İşte benim white'larım burada. Ya şu ayakkabıyı giyeceğim. Bunları Londra'dan almıştım. Ya da bu Dior'larımı giyeceğim. Bavulu hemen açtım. Görüyorsunuz manzaramı da şöyle göstereyim. Evet. Bekar bir erkeğin yatağı.
Bu benim ilk seçeneğim. Tamam bakın bir sizde. Şimdi bu bizim ilk seçeneğimiz. Şu şöyle.
Evet.
Böyleyim. Böyle.
Ama bu biraz bence plaj yani.
Çok plaj değil mi?
Akşam yemeği için değil bir de ya üşürsün sanki.
Hani üşümeyi sal ya.
<laughs> Ben üşüdüm sen.
Ben her dakika üşüme. Ama sağlık artık. Bu arada aşırı güzelleştim ben bence. <laughs> Niye öyle diyorum biliyor musun?
Aa. Ne?
Ne?
Ay niye biliyor musun?
Aşırı güzel. Aşırı güzelleştim. Kendine yüksek. Abi şu an Ömer biliyorsunuz yani yukarıda erkek erkeğe oturuyor ve dedi ki Sibil buraya iki bavul geldi dedi.
Kim var orada başka?
Benan var, Ali var, Ali Lewy var.
Ali.
Kızların aşkı. Genç kızların sevgilisi. Aşkım her yerini ortada bunda.
Ama aşırı güzelim. Bu çok güzel Mert. Bir de bu var.
O da çok glamorous. Ama onu bence yükselmedin sen. <laughs> Bakın şunu da göstereyim size.
Bakın şu mu? Şu mu?
Neyse cevabını öğreneceğiz birazdan. Ben White Night'a nasıl hazırım görmenizi istiyorum. Bu üstündeki pileli takım acayip böyle oversize gibi duruyor ama verdiğim kilolardan belli ki başarmışım.
Mert
Gelmiyorum. Üf, bakın başıma gelenlere. Pozlar içerisinde.
sen de video çeker misin?
Deroma bak.
Kendi telefonla video çeksene beni.
Tamam çekeceğim.
Hadi çek hemen çek.
Tamam. Evet benim arkadaşlar şu an tanıştıracağım bu Neva Dürüst var ya, bu Neva Dürüst. Benim Ankara'dan ilk geldiğim günde tanıştığım sayılı arkadaşlarımdan biri. Kıyafetinin markası ne?
Elisa.
Elisab inanılmaz iyi duruyor. Her zaman çok şık giyiniyorsun zaten.
Teşekkür ederim.
Hem anne olmak hem bu kadar fit olmak. Senin sırrın ne?
Sırrım koşturmak herhalde, durmuyorum yerimde.
Harikasın.
Çocuktan, işlerden filan.
Harikasın. Eğlenmeye gidiyoruz.
Evet.
Ya sen nesin bugün, Tinkerbell mi?
Tinkerbell.
Aa, çok iyi elbise.
Değil mi?
Suratın.
Böyle magic stick'im var. Benim herkese dokunuyorum böyle.
Ay sen çok uğurlu gelen bir kızsın biliyor musun? Bak gerçekten insana uğur getiriyorsun.
Dokunduğum yürüsün.
Ve bunu mesela hayatında olan herkes söylüyor sana. Hayatına dokunduğun herkes söylüyor.
Evet, evet.
Yani bu çok özel bir durum.
Evet. Hissediyorum onu. Bütün çevrem, arkadaşlarım, ailem.
Evet yani insanlara uğurlu geliyorsun.
Uğurlu geliyor.
Biz bence şöyleyiz mesela. Şöyle bir kişisel gelişim notu vereceğim arkadaşlar. Mesela negatif yorum geliyor ya mesela bana. Negatif yorum benden iyilik enerjisi olarak çıkıyor. Beni daha çok yükseltiyor. Zaten çok iyisen konuşulmuyorsun. Hep böyle ne zaman negatif bir şey alsam ben kendimi daha güçlü hissediyorum. Onun için <laughs> linç candır. Seviyorum sizi. Dero.
Arkadaşlar merhabalar.
Arkadaşlar merhaba. Biz yaklaşık 40 dakikadır otobüsteyiz. Ve otobüsteki herkes de arkadaşım.
40 mı? 1,5 saat.
1,5 saat. Uçaktan uzun bir yol geldik. Hepimiz beyaz giyindik ve beyaz kırmızı. Erkeklerde genelde 5. Ha 5.
Çalıyor farkında.
Evet, Türkçe çalıyor. 3 otobüs insanız. Bizim otelden ibaret zannediyordum da bayağı 4 otel bölünmüşüz. Önümde de benim hayattaki ilk en yakın arkadaşım önümde duruyor şu an. Çekeyim mi? Hello. Ne haber Görkemciğim?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi, ne yapıyorsun? Burada karşılaşmak iyi oldu seninle.
Güzel oldu, evet.
Aynen. Gördüğünüz bu kadın benim Ankara'dan ilk en yakın arkadaşım. Dostluk nedir ondan öğrenmiştim de şu an hala bir mesafeliyiz. Hello. Aşkım ne haber? Sonunda seni gördük. Harika gözüküyorsun. Ma.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gençler tarafı, orası yaşlı.
Burada damat bey de burada arkadaşlar. Buranın mimarı. Olay kadın. Canım hayırlı olsun. Tebrikler. Darısı başıma. <laughs> Olma demedim mi? Olma demedim mi? Ah, cheers anam. Namaste miydi kız, neydi? Olmaz olmaz bu iş olamaz.
Yunan dansı yapalım mı?
Bu her şey. Arkadaşını kaybediyorsun. Yorum yap hadi, al kamerayı eline.
Hangi arkadaşımı kaybettim?
Yani evlendiriyorsun.
Ha, o kadar mutluyum ki arkadaşlar. Ya size anlatamam. Hep bu anı beklemiştim. Nerede? Darısı diğer yakın arkadaşlarımın başına demek istiyorum. Bir de kendi başıma daha var yani. Dila için çok mutluyum. Seni çok seviyorum Diloş'um.
Ben bu çifti de çok seviyorum ya. Bakın bunlara. Bunlar da İstanbul'un çılgın çifti. Aşık çılgın aşıklar. Güzel. Merhaba der misin? Hello. Hello. Evet. Biz yine iki kanka gel. Bakın beyaz kuralına uyduk.
Bye bye.
White party.
Heart, your arms, your lips, your laugh, your love.
Şu an odaya geldim. Sevgili izleyen arkadaşlarım Dila Dağhan Wedding kutusu bırakmışlar. İçinde böyle skinos. Bunu tabii ki düğün öncesi ben shot yapacağım. Böyle çikolatalar var. Traditional Greek pastry. Çok lezzetli gözüküyor. Bunları ben bavula atarım. Kesinlikle. Herkese günaydın arkadaşlar. <clears throat> Sesim inanılmaz kısık. Şu an bas bariton bir ses tonuyla sesleniyorum size. Duş almadan da yatmışım ama halen saçım aynı, bozulmamış. Neyse efendim, dün akşam White Night'ta inanılmaz eğlendik. Videolarımızı gördünüz. Tabii eğlenmekten çok çok uzun videolar çekemedim. Atina'da şu an hava 20 derece. Buraya bir tık sanki yaz erken gelmiş. Onun dışında dün gece herkes, daha doğrusu White Night sonrası eğlenmek isteyenler Remos'a gitmiş. Onun sahnesine gitmiş. Çok da eğlenmişler. Şimdi hatta storylerde o hesaptan o hesaba tam bir stalker tadında geziyordum. Ay sesim. Bugün ne yapacağız? Şimdi aşırı aç uyandım. Kahvaltıya gideceğiz. Ardından düğün günü bugün. Eminim ki çok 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 eğleneceğiz. Buradan sizi günün kısa videolarıyla buluşturuyorum. Arkadaşlar otelin kahvaltı alanını size göstermek istiyorum. Ne kadar şık. Astor Palace Four Seasons. Ben diyetteyim. Kahvem, portakal suyum ve çayım olarak. Kahvaltımda bu. Tavuk sosis, hindi füme ve somon. Böyle bir kahvaltı menüsü de orada. Hala fiziksel kurallar var. Plastik plexilerin içinde yemekler. Ay çok gıcık oluyorum ya. Gelir misin? O kafandakine bakma. Dün akşamın nasıl geçti?
Çok güzel geçti ama gözlerimin altı çökmüş falan yorgunlukla.
Tüm Türkiye beni arıyor. Bütün herkes çok şıklar, çok güzeller.
Vallahi. Ya.
Harika gözüküyorsun. Büyük gün bugün.
Canım. Evet bakalım.
Aytül'den aldım birazcık.
Heyecanlıyız bakalım.
Heyecanlıyız.
<laughs> Güzel olacak.
Dağhan'ı da göstereyim. Evet, çok tatlılar. İşte Hatice Gökçe ceketim. Arkadaşlar bunu bu düğün için özellikle yaptırdım. Daha sonrasında İstanbul'a gidince bu yakasında gördüğünüz detayları çıkartacağım ve günlük yaşantımda kullanacağım. Bu arada buraya geldim, bir kilo daha gitmiş. Şimdi C vitamini aldım. Kızların hazırlanmasını bekliyorum. Çünkü onların saç makyaj hazırlığı var. Hava o kadar güzel ki şöyle göstermek istiyorum. Bakın günlük güneşlik. Yine heyecanlı bir gün. Şimdi kahvaltı bitti. Bakalım gelin odasında neler oluyor.
Arkadaşlar, kimse saatine sadık değil. Şu an Benan'ı kapıda bekliyorum. Herkes odasında. Saç makyaj, saç makyaj. Özellikle kız tarafı. Yahu bu düğün zamanı. Ne kadar zaman alıyorsunuz, ne kadar <laughs> zamandan çalıyorsunuz. Saatlerce sürüyor ya, inanamıyorum. İyi ki benim sevgilim falan yok. Kapısının önünde bekliyorum şu an. Yani herkes uyuyor.
Yani sabah 6'ya kadar devam ettiler aşkım normal.
Biz seninle mütemadiyen uyanık. Değil mi yani? Şimdi gelin odasına gidiyoruz.
Evet.
Öğrendim oda numarasını.
Hayır.
Misvak saçlarıyla.
<laughs> Sırası.
Ay bakar mısınız zayıflığına? Hello madam.
Hello my love.
Evet, seni <laughs> şu an Ali'yi uyuttuk, odada dinleniyor.
Seslerim kısıl. Sesim kısıldı.
Benan'ı kaçırdım kahveye.
Dinleniyor.
Özetlesene 24 saatimiz nasıl geçti?
Çok eğlenceli geçti ya. Zaten o kadar heyecanlı ve böyle yüksek geldik buraya koşa koşa. Tatil yapmayı da özlemişiz. Dila'nın enerjisi, aynen Dila'nın enerjisi zaten bütün düğüne şeye yansıyor.
Arkadaşlarımızı bir arada.
Dağhan'ın da aynı şekilde. Böyle arkadaşlarla da bir arada bir destination wedding'de olmak da çok keyifli. Dün yani sabaha kadar o kadar <laughs> eğlendik.
Remos'a gitmişsiniz.
Remos'a gittik.
Antonis Remos'ta.
Evet. Remos bu arada haftaya da İstanbul'daymış. Günay'da çıkıyormuş aşkım.
Ay yok, almayayım.
<laughs>
Günaydın Ebru Gündeş dışında kimseyi dinlemeyi tercih etmiyorum.
Öyle duydum.
Ha, çok iyi.
<laughs> Ama burada Nox diye bir yere gittik.
Bu akşam için hazır mısın?
Çok hazırım, çok hazırım, çok gazım ama bir tık uyumam lazım galiba öncesinde.
Ama uyuyamayacaksın ve uyuyamadım.
<laughs> Ama uyuyamayacağım. Ve uyuyamadım.
<laughs> Aynen.
Aynen.
Kahvemizi yudumluyoruz.
Evet.
Peki Nuray'cığım, burada kaç kızı güzelleştiriyorsun şu an?
14 saydığım var, saymadıklarımı bilmiyorum.
Ve 2 gündür bununla uğraşıyorsun değil mi? Bütün organizasyon.
2 gündür bir güzel kızlar var.
Arkadaşlar Instagram'da gördüğünüz bütün güzel pozların işte bu kadın, bu Nuray var ya, bu Nuray. Instagram şeyini söyleyelim. Ne hesabı sizin?
333 Hair Art.
Ha, aferin. 330 Hair Art. Ecem bir şey yapıyor. Burada böyle bütün ürünler, makyaj eşyaları.
İnce dedin ya Ece, şuradan bir tık bak. Şöyle hani. Sanki böyle çok
Erkek olmaya şükrettim şu an gerçekten.
Our love, our smiles, our songs, our stories.
En yakın arkadaşını evlendirmek nasıl bir duygu?
İnanılmaz heyecanlı. Benim galiba ilk defa yakın arkadaşım evleniyor bu arada. Ben galiba çok fazla düğüne gitmedim. Hatırlamıyorum düğünlere gittim.
Evet.
Yani en yakın arkadaşım evet ilk defa.
Duygulandın mı?
Galiba benim arkadaşım çok küçük. <laughs> Çok, çok.
Duygulandın mı? Ya.
Aynen, onun adına çok mutluyum.
En yakın arkadaşlarından birinin evlenmesi nasıl bir duygu?
Arkadaşlar yani anlatılmaz yaşanır bir duygu.
Evet. Yakın bir arkadaşın evlenmesi nasıl bir duygu?
Çok heyecanlı. Tekrar düğün günü hatırlıyorum. O şimdi yürüyeceği şu uzun bir yolda. Aklıma benim heyecanım geliyor. Onun için daha da heyecanlanıyorum.
Senin düğünün için heyecanlıyız.
Evet ya.
Deneyimlisin sen. Çift dikiş gidiyoruz değil mi? İki düğün aynı anda.
Nikah, düğün.
Nikah, düğün aynı.
Çok güzeldi ama o da su gibiydi.
Sen heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım abi. Aşırı heyecanlıyım. 2 haftadır böyle Hepimizin başına.
Darısı başına.
I'll love you. Two hearts.
Arkadaşlar şimdi ben gördüğünüz üzere Hatice Gökçe ceketimi giydim. Ali ve Benan'ımı aldım. Düğün alanına doğru gidiyoruz.
Ay güneş batımı ne güzel şu an.
Evet, gün batımı şahane gözüküyor.
Yakalayalım bari.
Ve düğünün yakışıklıları da geldi. Görüyorsunuz. Burası otelin barı. Çok şık bir bar. Keşke İstanbul'da da böyle bir yer olsa. Şimdi biz düğün alanına geçeceğiz. Şöyle avizeleri de göstereyim.
James.
Çok şıksınız iki kanka olarak bugün.
Teşekkür ederim.
Nazlıcığım, senin üstündeki Nihan Peker sanırım.
Benim gold Nihan Peker. Ben anda yeşil giyiyor.
Benancığım seninkisi?
Nur Karata.
İkiniz de çok şıksınız.
Evet. Çok teşekkürler.
Gold ve yeşil uyumlu.
Bu arada Türk tasarımcıları full destekliyoruz zaten.
Evet. Türk tasarımcılardan gidiyoruz bir de. Evet, her zaman.
Türk markaları.
Ben zaten bu ara sürekli Nihan Peker giyiyorum. Herhalde biliyorsunuzdur diye düşünüyorum.
Bu arada saçına da bayıldık.
Teşekkür ediyorum.
Yine bak kendine ayna muamelesi yapabilirsin kameraya.
Aa, çok iyi.
Aynen.
Çok iyiymiş bu kamera ya.
Kameradan biz de mi alsak beni?
Evet.
<laughs> Çok iyi
<laughs>
Ali de arkadan bakıyor, ben de
gözüküyorsunuz. Ali de arkadan bakıyor. Bakın Zuhal de burada. Şeyma burada. Şeyma da çok şık. Şöyle göstereyim.
Teşekkür ederim aşkım.
Şey değil mi? Magazin kamerası gibi oldu birden.
Magazin kamerası gibi yapmışlar.
<laughs> Sen hani birden.
Aynen aynen.
Çok iyi gözüküyorsun.
Sen de çok iyi gözüküyorsun bu arada.
Mermaid olmuşsun bugün.
Mermaid.
Aynen.
You are so golden. I was thinking I'm just gold.
Aynen. The princess.
Golden.
Bakın kim burada ve bu gecenin mimarı tüm Atina'yı ayaklarımıza getirdi. Görüyorsunuz burada Yunan tanrıları var gibi ve tanrıçaları harika. Oha çok iyi burası. İnanılmaz iyi gözüküyor. Harika gözüküyor. Şöyle göstermek istiyorum. Aytül neler yapmışsın? Ya Aytül Ayke Wedding diyorum. Ve masaların detaylarını göstermek istiyorum size. İnanamıyorum. Gerçekten bir Yunan rüyasındayım adeta. Dağhan'la Dila'nın rüyasının içerisine girmiş gibiyim. Evet ya, anne olacak benim arkadaşım ve baba olacak arkadaşım. Evet. Sadece tek başına yapıyormuşum gibi oldu bu iş.
Son olarak influencer arkadaşlarımızın kanallarına abone olup bu videoyu likelamayı lütfen unutmayın.
Çok heyecanlıyım. Şu an Dila ve Dağhan'ın ilk dansı olacak.
Niye evlenme teklifi mi aldın?
İlk dansı. Yok aşkım, daha olmadı. <laughs>
Şeyma take over alırsa büyük olaylar olur. Hiç ben kalmayayım.
Harika bir nikah memuruydu. Bakın nikah memuru. Çok teşekkürler. Genetiğinde var.
Arkadaşlar herkese günaydın. Evet, sesim yok. Dün düğünde sanırım hem sesimi hem de ayaklarımı kaybettim. Zaten bu kösele ayakkabıyla düğünde dans etmek imkansız. Bir saatten sonra tüm konuklar spor ayakkabıya geçti. Sesim de sanırım bağırmaktan kısıldı. Ama harika bir 48 saat yaşadım. Açlıktan ölüyorum. Asla ne düğün pastasını yiyebildim ne de yemek yiyebildim. Ben böyle her hafta sonu düğün gezsem sanırım daha hızlı kilo vereceğim. Şimdi kahvaltıya gidiyorum. Dila ve Dağhan, size ömür boyu mutluluklar diliyorum. Gerçekten gelin ve damat eğlenceli ise o düğün kusursuz ve süper eğlenceli geçiyor. Evlenmek isteyen herkesin bu şekilde bir düğün organize etmesini ümit ediyorum. Bu şekilde derken yanlış anlaşılmasın. Eğlencesi bol. Gerçekten darısı başınıza diyorum. Darısı başımıza aynı zamanda. Şimdi kahvaltıya gidiyorum. Arkadaşlar burası görüyorsunuz Atina'nın bir kasabası.
Burası aslında şey gibi Kilyos yani.
Burası Atina'nın Kilyos'uymuş arkadaşlar.
Evet. <laughs> Al.
Evet, bir Atina vlogunun daha sonuna geldik. Şimdi onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevitine. Ne? Kerevet miydi ne?
Kerem'in
Kerevetine. Kerevet neydi ya, biz çıkalım ki?
Kerevit şey değil mi? Karides.
Karides değil miydi o ya?
Ha neydi?
Kerevit.
<laughs> Kerem.
Biz çıkalım.
Keramet.
Bir dakika.
Keramet.
Kerim'in.
Onlar ermiş. Onlar ermiş muradına. Biz çıkalım kerevetine. Aynen. Doğru söylemişim. Dila ve Dağhan'a mutluluklar diliyoruz. Bir Atina vlogunun daha sonuna geldik. Çok fazla şehir turu yapamadık ama keyifli bir düğün ve hazırlık aşaması, White Party detaylarıyla umarım siz de bu vlogtan keyif alırsınız. Darısı başınıza diyorum. Arkamda 2 yıllık bir çift var. Umarım onların nikah 3 olmuş.
3.
Sağ ol, zaman ne kadar hızlı geçiyor.
<laughs>
Darısı başınıza diyorum. Darısı başıma diyorum.
Darısı başına aşkım.
Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Aa, koltuğum ne oldu? Koltuğum hareket etti. Neyse, kapatıyorum artık. Öpüyorum. Bay bay.